İstanbul'da bir markette sıradan bir gün. Alışverişini bitiren müşteriler parasını ödemek için kasada sıraya giriyorlar. Bugün sadece bir kişinin parası çıkışmadı. Yetersiz bakiye. Bir anne çocuğuna mama ve bez almakta zorlanıyor. Sadece bebek bezine kalan. Bu size yakın bir markette de yaşanacak bir durum. Diğer müşterilerin yardıma ihtiyacı olan bir anneye nasıl davranacağını görmek istedik. Bu robot kameraları markete yerleştirdik. Zor durumda olan herkes oyuncumuz. Oyuncularımızı yönlendirebilmek için kulak içi alıcılar yerleştirdik. Ceren profesyonel oyuncu ve bugün anneyi oynayacak. Efe işbirlikçimiz ve arada konuya müdahale edecek. Kasiyerler de ekibimizde. İlk oyuncumuz kasaya doğru geliyor. Açık mı kardeşim de burası? Alayım. Üzümsün mü? Hayır. Evet. 34 lira 95 kuruş. <laughs> <laughs> Yetersiz bekliyorum. Bir daha deneyebilir miyiz? getir Aynı şekilde test peki. Sıradaki adam oyuncumuzu ilgiyle dinliyor gibi görünüyor. 34 lira 95 kuruş. Diğer kasadan gelen hanımefendi konuya dahil mi oluyor? 31.75 Sütü çıkarabilir miyiz ya da ek ekmeği ne kadar fark edeyim? Ekmeği çıkartırsam... Ekmeği çıkartırsam 31 lira yapıyor. ki ben şimdi bunları alsam daha sonra getirsem öyle Abi bir o şey. O şekilde olmuyor maalesef. Benim bez almam lazım şu an. Şeyi onu çıkarabiliriz ama süt kalmak zorunda. Onu çıkartayım isterseniz. Dikkatlice oyuncumuzu izlemeye devam ediyor. 29.90 yapıyor. Bebek bezi ne kadardı? Beyaz 25.95. Biraz beklersen şey, daha ucuzunu alıp gelsem. Yardım sever hanımefendi dayanamıyor ve artık oyuncumuzun yanına kadar gelip konuya dahil oluyor. Kalsın. Sonra gelip ödeyin. Benim hemen olursunuz. gitmem lazım çünkü çocuk evde şu an yalnız kimse bakmıyor. Babası da yok. Yani o şekilde veremiyorum yalnız. Ne oldu ne oldu ben yardımcı olur. Ya yok ben azıcık yetmedi galiba paran. Daha çok bekleyecek miyiz acaba ya? Param yetmedi. benim bir parça tamam, Tamam şey, para, kaç para kaç para? Ya öyle yapmasak ben hemen bunun ucuzunu alsam gelsem. Kaç para kaç etsem, para? Ya alışveriş tarafı şu an 29.90 tuttu. Al tamam. Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Ama şey. Şşş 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 Tamam tamam hiçbir şey olmadı hiçbir şey olmadı. Tamam al kartlarını <laughs> al kartlarını. Kısrama tamam, yapma. Ben nerede bulabilirim? Lütfen hiçbir yerde bulamazsın beni öf. Sinirimi bozma tamam, hadi oldu. Hadi al kış ellerini. Oyuncumuzun gözyaşları hanımefendiyi de hüzünlendiriyor. Ben bari şu kadarını versem Kurban olayım evladım. Hadi anne, hadi güzel kızım. çok zor günler yaşadım, çok iyi anlıyorum. Hadi evladım, hadi. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Merhaba ben Altan Erkekli. Sen Olsan Ne Yapardın adlı program için sizi konuk olarak aldık. TRT'de yayınlanacak. Sağ olun. Bu, bu çok güzel bir duygu. İnanın o kadar güzel bunu istesek kimse oynayamazdı biliyor musunuz? Sizin şu güzel. Ben de ağlayacağım. Bakın eğitim almış insanım oyunculukta. O kadar güzel. Ruhunuzun o güzelliğini gösterdiniz Bilmiyorum. ki. Evet. Evet. Bizim için o o doğallık anne. çok önemliydi. O Sevgi çok önemliydi. Birbirimize olan yardımlaşma duygumuzun. Bunu şunun için biz bu programı yayınlamak istiyoruz. Biz hayatımızın içinde güzellikleri, sevgileri, dostlukları, kardeşlikleri o duyguyu çoğaltmak istiyoruz. Gelecek nesiller, dünya barışla, sevgiyle, o yardımsever insanların birbirine kenetlenmesiyle. Güzelliklere Ama biz doğru gidecek. Buyuz yani. biz buyuz Evet biz, yeniden hatırlatmak istediğimiz biz bazı şeyler buyuz. var. Evet, biz buyuz. Evet lazım. Evet. Evet. evet çok çok teşekkür Ama biz ediyoruz. biz buyuz.